Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 4. ünite konularından birisi olan Yakın Çevreye Çağrı ve İlk Müslümanlar konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. İslam'a davet vazifesi başlıyor. 2. İlk Müslümanlar. 3. Gizli davet. 4. Darül Erkam, İslamiyet'in tebliğ edilmeye başlandığı ilk ev. Birinci başlığımız İslam'a davet vazifesi başlıyor. İlk vahyin gelmesinin üzerinden epey bir zaman geçmişti. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yine Hira mağarasına gitmişti. Buradan dönerken bir ses işitti. Başını kaldırıp göğe doğru bakınca Cebrail aleyhisselamı gördü. Heyecan ve endişe içinde hızlı adımlarla evine gitti. Yatağına uzandı ve eşi Hazreti Hatice radıyallahu anhadan üzerini örtmesini istedi. Bu sırada Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e Müddessir suresinin ilk 5 ayetini vahyetti. Sevgili öğrenciler, ayet-i kerimeler şöyledir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhel muddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve siyâbeke fetahhir ve rucze fehcur. Sadakallahul azim. Anlamı, Rahman ve Rahim olan Cenab-ı Allah'ın adıyla başlarım. Ey örtünüp bürünen peygamber, kalk da uyar, Rabbini yücelt, nefsini arındır, şirkten uzak dur. Müddessir Suresi 1 ila 5. ayetler arası. Müddessir Suresinin ilk ayetleri, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ etme görevini yüklüyordu. Bu ayetlerin nazil olmasıyla birlikte Peygamber Efendimizin İslam'a davet vazifesi de başlamış oldu. İkinci başlığımız ilk Müslümanlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinini tebliğ etmeye en yakınında olan ve çok güvendiği kişilerden başladı. Onun peygamberliğine ilk iman eden, her zaman yanında olan en büyük destekçisi, sevgili eşi Hazreti Hatice radıyallahu anha oldu. Mekkeliler arasında saygın bir yer edinen Hazreti Hatice radıyallahu anha, kadınlardan İslam'ı ilk kabul eden kişidir. Ondan sonra Peygamberimizin amcasının oğlu Hazreti Ali radıyallahu anh, azatlı kölesi Zeyd bin Harise radıyallahu anh ve Peygamberimizin yakın arkadaşı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh İslam'ı kabul etti. Peygamberimize en yakın olan bu insanlar İslam tarihinde ilk Müslümanlar olarak bilinir.
Sevgili öğrenciler, ilk Müslümanların isimleri aklınızda daha iyi kalması için görsel bir tablo hazırladım. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, şimdi de ilk Müslümanları kısaca tanımaya çalışalım. Hazreti Ali radıyallahu anh. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talib'in oğludur. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'yi küçük yaşta yanına almış ve onun bakımını üstlenmiştir. Allah Resulü ile eşi Hazreti Hatice'yi ibadet ederken gören Hazreti Ali, Peygamberimizin daveti üzerine İslam'ı kabul etmiş ve ilk Müslümanlardan olma şerefine erişmiştir. Zeyd bin Harise radıyallahu anh. Hazreti Zeyd de köle olarak Resulullah'a hediye edilmiş, ancak Peygamberimiz onu azat etmiştir. Buna rağmen Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmayan Hazreti Zeyd ilk Müslümanlardan biri olmuştur. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Mekke'nin ticaretle uğraşan zengin ve itibarlı kişilerindendi. Hazreti Peygamber'in en yakın dostu olan Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Peygamber'in daveti üzerine İslam'ı tereddütsüz bir şekilde kabul etmiştir. Üçüncü başlığımız gizli davet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam davetini başlangıçta çok gizli bir şekilde sürdürdü. İslamiyet'i sadece en yakınlarına ve çok güvendiği kişilere tebliğ etti. Onlardan bu konuyu gizli tutmalarını istedi. Çünkü Mekkelilerin bu duruma tepki göstereceğini çok iyi biliyordu. Mekkeliler asırlardır kendi elleriyle taştan, tahtadan, madenden ve benzeri maddelerden yaptıkları putlara tapıyorlardı. Alışa geldikleri, atalarından yüzyıllardır gördükleri inançlarını, yaşam tarzlarını değiştirmeyi kolay kabul etmeyeceklerdi. Müslümanlar sayı bakımından çok azken Mekkelilerin yaşam tarzlarına ve inançlarına karşı çıkmak Müslümanların zarar görmesine yol açabilirdi. Önce gizli davetle belli bir sayıya ulaşmak, güçlenmek, kuvvetli bir grup olmak gerekiyordu. Bütün bu sebeplerle de Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik vazifesini başlangıçta gizli yürütmüştür. Dördüncü başlığımız Darül Erkam, İslamiyet'in tebliğ edilmeye başlandığı ilk ev. Darül Erkam kelime olarak Erkam'ın evi anlamına gelmektedir. İslam tarihinde Darül İslam diye de bilinen bu ev ilk Müslümanlardan Erkam bin Ebil Erkam el-Mahzumi'ye aitti. Mekkeli müşriklerin giderek artan zulüm ve baskıları yüzünden Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Safa Tepesi'nin eteklerinde bulunan ve Kabe'ye çok yakın olan bu evi kendisine ikametgah olarak seçti. Önemli bir bilgi paylaşalım arkadaşlar. Kabe ile Safa Tepesi arası yaklaşık olarak 150 metredir.
İlk Müslümanlar bu evde gizlice toplanıyorlardı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada Müslümanlara Kur'an-ı Kerim okuyor, Cenab-ı Allah tarafından vahyedilen ayetleri tebliğ ediyor, İslam'ın ilkelerini açıklıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını dini esaslar konusunda bilgilendiriyor, onlarla birlikte namaz kılıyordu. Allah Resulü'nün buradaki faaliyetleri sonucunda birçok kişi Müslüman olmuştur. Hazreti Ömer de radıyallahu anh bu evde İslam'la şereflenmiştir. İslam'a davet için bu evin seçilmesinde Kabe'ye yakın oluşu, hac ve umre için Mekkelilerle ve dışarıdan gelen pek çok kimseyle dikkati çekmeden temas kolaylığı sağlaması gibi hususlar göz önüne alınmıştır. Gizli davet döneminde Müslümanlık çok yavaş yayıldı. Kendisine İslam tebliğ edilenler birer ikişer yeni dini kabul ediyorlardı. Osman bin Affan radıyallahu anh, Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh, Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh, Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh gibi bazı sahabiler işte bu dönemde İslam'ı kabul etmişlerdir. Sevgili öğrenciler, gizli davet döneminde Müslüman olan meşhur sahabilerin isimleri aklınızda daha iyi kalması için yine aynı şekilde görsel bir tablo hazırladım. Umarım faydalı olur. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.